Gezmeye değil, sadece sizleri dinlemeye geldim. Tekrar sizlerin talebi varsa onları değerlendirmek üzere geldik. Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ediyoruz efendim. Hepimize geçmiş olsun.
Buralarda zaten bugün de hem size bir geçmiş olsun hem de buradaki yerinde görüp bu eksiklikler varsa onları sizlerden dinleyip onları yerine getirmek üzere geldik.
Allah razı olsun.
Büyük geçmiş olsun arkadaşlar.
Ayağınıza sağlık.
Ricam.
Yağınca sel geldi. Ne yapalım, Allah'tan geldi, kulundan gelmedi.
Allah razı olsun. Hep büyük geçmiş olsun. Biz de burada eksiklerimizi zaten muhtarımızla da hep konuştuk. Gereğini yapacağız inşallah anacığım. Büyük geçmiş olsun. Manavgat'ımızda yine bir afetle karşı karşıya kaldık. 2 saat içerisinde 106 kilogram yağışın tabii ki bir anda yağmış olmasından böylesi bir sel afeti yaşandı. Biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak toplam 936 personelimiz, 304 aracımızla buradayız. Burayla ilgili zaten yerinde her türlü esnafımızın yanında olacağımızı ve burada milletvekillerimiz, il başkanım var, ilçe başkanım var. Öncelikle Sayın Valimiz de buradaydı. Kurum kuruluşlarla, iktidarıyla, muhalefetiyle hep birlikte bundan sonraki yağışlarla ilgili neler yapılacağını tabii ki tüm kurum kuruluşlarla siyaset üstü davranarak bunları gerçekleştirmemiz lazım. Kurumlar üzerine düşeni, işte Oymapınar Barajı'nın o andaki saati de su verildi, verilmedi, bunlara falan girmek istemem. Devlet su işleri işte dereleri ıslah ettim etmedim falan diyecek birisi değilim. Yani önemli olan burada vatandaşımız mağdur olmuştur. Allah'a şükür bir can kaybı yoktur. Yaralılarımız vardır. Onlara acil şifalar diliyorum. Dün de, bugün de, yarın da hep yanınızda olacağız. Yanınızda olmaya devam edeceğiz.
Kısa sürede çok ciddi bir yağış alması Manavgat'ımızın ciddi bir sel baskınlarına neden oldu. Barajın suyu tutmaya başladıktan sonra şehir merkezindeki suların çekildiğini gördük. Ama bu sürede iş yerlerinin zemin katlarının tamamının sular içinde kaldığını gördük. Özellikle Kemer bölgesinde mahallemizde insan boyunu aşan şekilde sular vardı. Başkanımız da geldiler. Biraz önce de konuştuk. Dünden itibaren sürekli telefonla da görüşme halindeydik. Gece büyükşehirimizin ekipleri, AFAD'ın ekipleri olsun tamamı süreçte hep beraber çalıştık.
Burada görülen eksikleri de yerinde görmek üzere ekibimizle beraber geldik. Şimdi burada bu çalışmalarımızı buradaki gördüğümüz, buradaki muhtarlarımızın ve vatandaşlarımızın da söyledikleri şekliyle tüm kurum kuruluşlara da görüşerek işbirliği içerisinde herkes burada elinden geleni yapacaktır.